Setter ve getter yapıları class'lar içerisinde oluşturulan örnek değişkenlerinin değerlerini kaydetmek, güncellemek veya o değerleri okumak için kullanılan yapılardır arkadaşlar. Bu anlamda setter'a kaydedici, güncelleyici, getter yapısına da okuyucu diyebiliriz. Şimdi basit bir class üzerinden setter ve getter işlemlerinin nasıl olduğunu görelim. Aslında farkında olmadan biz setter ve getter yapılarını daha önceki derslerimizde çokça kullanmıştık. Şimdi örneği yazdığımızda ve gerçekleştirdiğimizde hangi yapıların setter ve getter olduklarını daha iyi görmüş olacağız. Bir örneklendirme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Öğrenci 1 isimli bir nesne oluşturdum. Öğrenci 1 nesnesinin isim örnek değişkenini değiştiriyorum. Mesela ne diyorum? Ali diyorum. Bu yaptığım işlem aslında class içerisinde isim örnek değişkeni için tanımlanmış olan setter sayesinde mümkün olabildi arkadaşlar. Yani örnek değişken oluşturduğumuz zaman class içerisinde Dart otomatik olarak bu örnek değişken için setter ve getter yapılarını oluşturuyor. Yani biz burada özel olarak setter ve getter oluşturmasak bile bunun için default bir şekilde oluşturulmuş setter ve getter yapıları var. Bu yüzden biz bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Eğer bir setter işlemi olmasaydı biz bu işlemi gerçekleştirdiğimizde hata alırdık. Yani isim değişkeninin setter'ının olmadığına dair bir hata alırdık arkadaşlar. Onun için buraya setter yazıyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi bir de getter işlemi var arkadaşlar. Getter işlemi de isim değişkeninin değerini okumak için gerçekleştirdiğimiz bir işlem. Onu da bu şekilde yapıyoruz. Yine daha önce bu şekil bir kullanım yapmıştık. Bu da getter olmuş oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde isim örnek değişkeni için bir getter tanımlı olduğu için bu class içerisinde biz bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ve yine aynı şekilde bir getter tanımlaması olmasaydı, otomatik olarak yapılan bir tanımlama olmasaydı biz bu işlemi gerçekleştirdiğimizde isim değişkeninin, isim örnek değişkeninin getter'ı olmadığına dair bir hata alacaktık. Fakat her şey tamam olduğu için hiçbir hata almıyoruz. Bakın biz bunu kaydedip çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi ne diyor? Öğrencimizin ismi Ali şeklinde bu print kodunun biz çalıştığını görmüş olduk. Bu şekilde otomatik olarak setter ve getter'ların tanımlanabildiği gibi biz kendimiz de kendimize özel setter ve getter yapıları tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili örnekler yapacağız. Şimdi class'ımızın içerisine bir örnek değişken daha oluşturalım. Örneğin yüzde isimli bir örnek değişkenimiz olsun. Şimdi biz bunu yazdığımız anda Yani class oluşturulurken Dart yüzde değişkeni için bir setter ve getter yapısı oluşturacak. Yani biz burada bunun için ekstradan bir setter getter yazmamıza gerek kalmıyor. Zaten bunu yazarsak hata alıyoruz. Peki biz kendimize has setter ve getter'ları nasıl oluşturacağız? Şimdi onun örneğini yapalım. Biz kendimize has setter ve getter oluştururken arkadaşlar burada oluşturulmuş olan aslında değişkenleri kullanacağız. Fakat onları daha farklı bir hale sokarak bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi setter'ı oluşturalım. Tabii biz yeni bir setter oluştururken ona yeni bir isim vermemiz gerekiyor. Örneğin ben başarı bir ismini vereceğim. Ve setter'ların kesinlikle bir neyi olması gerekiyor arkadaşlar? Bir parametresi olması gerekiyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi buna bir setter işlemi demiştik. Ve bu setter işleminde aslında biz bir parametre girmiş olduk. Bu Ali değerinin burada isim değişkenine kaydedilmesini istedik. O halde bir parametre girilmesi gerekiyor. Bunu bu şekilde girersek arkadaşlar, mesela ben puan olarak girmek istiyorum. Eğer girilen puan 10'dan büyükse puanı 10 yapalım. Eğer puan 10'dan 0'dan küçükse de puanımız 0 olsun. Şimdi arkadaşlar başarı isimli bir setter oluşturduk. Setter oluştururken set kelimesini kullanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sanki bir metot yazar gibi arkadaşlar setter'ımızı oluşturuyoruz. Ve setter'ımızda ne dedik? Kesinlikle bir parametre kullanmamız gerekiyor. Burada biz puan isimli bir parametre kullandık. Ve arkadaşlar biz burada tabi ne demiştik? Kendimize has setter ve getter'ları oluştururken buradaki aslında değişkenleri kullanmamız gerekiyor. Yani ben burada gelip ne yazacağım arkadaşlar? Yüzde eşittir puan çarpı diyelim ki 10 diyorum. Bu şekilde ben setter'ımı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi getter'ımı oluşturuyorum. Getter'ı da oluştururken arkadaşlar get kelimesini kullanıyoruz. Get başarı diyorum. Ve return yüzde diyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluşturduğum setter ve getter'lar ne işe yarayacak? Şimdi onun üzerine biraz anlatayım arkadaşlar. Şimdi burada oluşturduğum başarı setter'ı yüzde değişkenini gördüğünüz gibi puan çarpı 10 şeklinde oluşturuyor. Şimdi yüzde değişkeninin kendi setter'ı ne yapıyordu arkadaşlar? Burada verilen değer neyse onu setliyordu. Şimdi ise ne olacak? Burada verilen değeri ne yapacak arkadaşlar? 10 ile çarpmış olacak. Eğer burada verilen değer 10'dan büyükse 10'a çekecek. 10'dan yani 0'dan küçükse 0'a çekecek. Öncelikle bu işlemi gerçekleştirecek. Ardından da verilen puanı 10 ile çarpıp yüzde değerini o şekilde oluşturmuş olacak.
Getter ise sadece yüzde değişkenini direkt return edecek. Yani biz burada başarı yazdığımızda direkt olarak aslında yüzde değerini elde etmiş olacağız. Yani biz buraya gelip öğrenci bir nokta başarı dediğimizde ne yapmış oluyoruz? Örneğin ben 5 yazdığımda, bunu yazdığımda arkadaşlar ben ne yapmış oldum? Bakın burada set başarı olduğu için, yani başarı isimli bir setter olduğu için biz bu işlemi gerçekleştirebildik. Fakat ben buraya 5 girdiğimde önceki gibi direkt girilen değeri kaydetmiyor. Başarı setter'ında gerekli işlemler nelerse onları gerçekleştiriyor ve gördüğünüz gibi yüzde değişkenini kullanıyor burada. Bakın şimdi ne olacak? Ben burada şunu aldığım zaman buraya da başarı yazıyorum arkadaşlar. Öğrenci, buraya da yüzdesi diyorum. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi öğrenci yüzdesi 50 yazdı. Neden 50 yazdı? Bakın ben burada 5 girdiğim halde burada 50 yazdırdı. Halbuki burada Ali girdiğimde yine Ali yazdırmıştı. Yani çünkü bu otomatik olarak oluşturulan bir setter ve getter'a sahip olduğu için isim değişkeni ne olmuş oldu? Aynısını kullandı. Ama burada biz setter ve getter'ı kendimiz oluşturduğumuz için üzerinde istediğimiz değişikliği yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani bakın burada yüzde değişkenini de istersek biz yine de kullanabiliyoruz. Bakın ben burada bunları alırsam ve buraya yüzde dersem, bakın burayı da yüzde olarak değiştiriyorum. Çünkü neydi? Yüzde değişkeni içinde otomatik olarak Dart, setter ve getter oluşturmuştu. Şimdi bakalım onlarda sonuç ne olacak? Gördüğünüz gibi öğrenci yüzdesi 5 olarak yazdırdı. Neden? Çünkü yüzde değişkeni için otomatik olarak oluşturulan setter ve getter'lar aynen ne veriliyorsa onu yansıttığı için ve mesela burada 5 girdiğimizde yüzde değişkenini 5 olarak setlemiş oldu, kaydetmiş oldu ve burada da değer, en son değer neyse onu yazdırmış oldu. Burada ise biz kendimize özel bir setter oluşturduğumuz için bizim burada belirlediğimiz kurallar işledi. Biz bu şekilde arkadaşlar kendimize has getter ve setter oluşturabiliyoruz. Ben şimdilik bunu kapatıyorum. Bu arada eğer biz bu yüzde örnek değişkeni için otomatik olarak oluşturulan setter ve getter kullanmayacağımız zaman bunu özel bir değişken olarak bu şekilde yazabiliriz. Çünkü bakın bunu yazmadığımız zaman eğer biz bunu kullanacaksak, yani kendi oluşturduğumuz setter ve getter'ı kullanacaksak bu class içerisindeki yüzde değişkenini sadece bu class içerisinde kullanmak durumunda kalıyoruz. Bu yüzden eğer biz bunu özel bir değişken olarak yaparsak, belirlersek daha optimize bir kod yazmış oluruz. Biz bu class'ı başka bir dosyadan çektiğimiz zaman bu değişken sadece o dosya içerisinde aktif olmuş olur. Bunun örneğini class bölümündeki ilk dersimizde yapmıştık. Bunu bu şekilde yaptığımızda daha iyi bir sonuç elde etmiş oluruz. Yani o dosyadan Bu çalıştırdığımız dosyaya bu değişken taşınmamış olur ve böylece daha performanslı bir kod yazılmış olur. O yüzden ben bunları bu şekilde yapıyorum. Bu değişkeni ben bu şekilde yaptığım zaman artık başarı ismini de ne yapabilirim? Değiştirebilirim. Çünkü yüzde isimli bir değişken artık kalmadı. Alt tire yüzde isimli bir değişkenimiz var. O yüzden ben bu isimleri de ne yapabilirim? Artık değiştirebilirim. Bu şekilde yaptığımda arkadaşlar kodumuz daha iyi bir hale gelmiş oldu. Kendi oluşturduğumuz setter ve getter'ları hangi değişken için kullandığımızı da burada belirtmiş olduk. Bakın biz burada isim olarak yüzde verdiğimizde neyi kastetmiş oluyoruz? Aslında buradaki değişkenin değerini değiştirmek için oluşturduğumuz bir setter'dan bahsetmiş oluyoruz. Yani bu koda başka birisi baktığında şuradaki setter ve getter'ın aslında şuradaki değişken için oluşturulduğunu kolaylıkla görmüş oluyor. Gördüğünüz gibi kendi oluşturduğumuz setter ve getter'larımız da düzgün bir şekilde çalışmış oldu.